Mustafa Kemal bisikletini mi ayarlıyorlar? Bisikletini ayar mı yapıyorlar? Beğendin mi sen bisikletini? Al kornasını da. Al kornası sende kalsın. Öyle ses mi yapıyor? Ses mi yapıyor? Evet. Tavuk gibi ses yapıyor oğlum korna. Tavuk gibi ses yapıyor.
Anne. Anne. Anne.
Araban annende olması lazım.
Anne.
Ne renkti araban? Ne renkti?
Mavi.
Mavi. Nerede araba acaba? Gördün mü orada?
Nerede anneciğim? Tamam, ben gördüm. Oğlum ne gözün var senin be. Aşkım atsana videoları.
Sabırsızlıkla bekliyor şu anda. Bekleyemiyor musun? Bekleyemiyor musun? Birazdan bineceksin değil mi?
Bak bakalım bisikletine. Bekle bakalım.
Birazdan bisiklete bineceksin değil mi? Ama frenlerini iyi tutman lazım oğlum.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Mutlu musun? Mutlu musun? Bir daha zıpla bakalım.
Araba.
Aa, ondan senin var değil mi?
Baba.
Scooter.
Bu.
Evet.
Bu.
Seninkiyle aynı oğlum.
Bu.
Senin scooter'ın aynı. Seninki ne renk?
Bu.
Kırmızı.
Yine.
Kırmızı.
Bu.
Evet. Mavi o.
Bu.
Mavi.
Ben.
Mavi güzel değil.
Bu.
Kırmızı daha güzel duruyor.
Vardı. Abi.
Abi bisikletini hazırlıyor oğlum. Birazdan bisikletle gideceğiz. Ama bisiklete yarın binebileceksin dışarıda. Yok, burada biraz binersin. Ama yarın binebileceksin. Tiyatrodan sonra bineceksin, tamam?
Tamam.
Ben arabaya koyarım bisikletini. Seni bisiklet kullanmaya götürürüm yarın.
Evet.
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Ne renk senin bisikletin? Ne renk bisikletin?
Bir.
Bisiklet.
Bir.
Turuncu. Turuncu.
Doyola.
Turuncu, evet.
Doyola.
Evet.
Ayarlarını yapıyorlar değil mi? Ayar mı yapıyorlar? Evet, bak bisikletin hazırlanıyor orada. Şimdi sürerek çıkacaksın değil mi? Sürerek çıkacaksın. Ayakların acır öyle.
Ya bak.
Evet. Havalar güzel olunca skuterına da binebilirsin.
Ha?
Havalar güzel olunca skuterına da binebilirsin.
Aa, bu?
Evet. Bisikletini soğukken de binebilirsin. Yağmur yağdığında da binebilirsin. Çünkü çamurlukları var değil mi?
Ha?
Bisikletinin çamurlukları var.
Aa, yok.
E var ama üstünde.
Var.
Var babacığım. Öyle yapma ama bak bileklerin acır.
Büyük.
Onlar büyük mü?
Evet.
Kim kullanıyor onları?
Baba.
Anne?
Ha?
Anne de kullanıyor mu?
Aa.
Anneler kullanmıyor mu?
Baba.
Baba mı kullanıyor?
Evet. Abi.
Abiler kullanıyor. Başka?
Bu, bu, bu,
Bu, bu, bu. Bunlar hep büyük mü?
bu, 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 bu.
Bisikletin hazır.
Hazır.
Hazır bisikletin. Evet.
Decathlon hesabınız var mıydı?
Az.